Merhaba, benim adım Berkay Akgün. Cebeci Sultan Çiftliği İlkokulu dördüncü sınıf öğrencisiyim. Kitap okumaktan, oyun oynamaktan, ders çalışmaktan ve bisiklet sürmekten hoşlanmaktayım. Bu projeye katılma sebebim oyun oynamayı çok sevmem.
Merhaba, ben Eslem Üstüner. Cebeci Sultan Çiftliği İlkokulu'na gidiyorum. Dördüncü sınıf öğrencisiyim. Resim yapmayı, kitap okumayı, dans etmeyi, müzik dinlemeyi çok seviyorum. Bu projeye katılma nedenim yeni şeyler öğrenmek. Görüşmek üzere.
Ben Gülbağan Demirel. Cebeci Sultan Çiftliği İlkokul dördüncü sınıf öğrencisiyim. Saz çalmayı, kitap okumayı, resim yapmayı seviyorum. Bu projeye katılma nedenim yeni şeyler öğrenmek ve tasarlamak.
Merhaba, benim adım Nazlıcan. Cebeci Sultan Çiftliği İlkokulu'nun dördüncü sınıf öğrencisiyim. Hobilerim resim çizmek, şarkı söylemek, müzik dinlemek, kitap okumak. Bu, bu etkinliğe katılma nedenim oyun ve oyuncak tasarımını öğrenmek ve onlarla ilgili yeteneklerimi geliştirmek.
Merhaba, ben Yağmur Dolmuş, Cebeci Sultan Çiftliği İlkokulu'nun dördüncü sınıf öğrencisiyim. Yapmaktan hoşlandığım şeyler kitap okumak, hayvanlarla ilgilenmek ve dans etmek. Bu projeye katılma sebebim yeni şeyler tasarlamayı sevmem.